Azerbaycan'ın Berlin Büyükelçisi ile Ermenistan'ın Büyükelçisi bir araya geliyorlar. Nerede? Almanya'da, Berlin'de. Bakın. Biri Azerbaycan'ın, biri Ermenistan'ın. Bunlar bir söyleşi yapılıyor gazetecilerin katıldığı ve orada gazetecilerin sorduğu sorular var. Azerbaycan Büyükelçisi şunları söylüyor. Bakın. Bize Türkiye'den silah verildiği gibi eleştirilerin yapılması çok tuhaf. Acaba Ermenistan silahlarını nereden alıyor? Kendileri silah üretmeyen bir ülke. Hatta bazı ülkeler Ermenistan'a bedava silah veriyorlar. Bunlar neden dile getirilmiyor diyor. Sivillerin ve özellikle çocukların hayatını hiçe sayan Ermenistan'ın bulunduğu bir büyükelçinin, yani Ermenistan hükümetinin büyükelçisiyle yan yana olduğunu söylüyor. 2000 roketli saldırı yapıldı diyor sivillere. Bu bir savaş suçudur diyor. Çocuk hayatını hiçe sayan bir tarafla karşı karşıyayız diyor. Peki Ermenistan'ın Berlin Büyükelçisi Asot Smatyan ne diyor? Bakın. Çok iyi dinleyin bunu. Şunu söylüyor. Gazeteciler diyor ki sivillere niye saldırıyorsunuz diyor. Ben diyor bu soruya cevap vermek istemiyorum diyor. Bak. Yine başka bir gazeteci ısrarla soruyor. Ve şunu söylüyor. Diyorlar ki niye yani sivillere saldırıyorsunuz? Azerbaycan'ın saldırıları karşısında kendimizi savunmak zorundayız diyor. Bak bak. Çocukları öldürüyor. Gence'de öldürdü. Biliyorsunuz. Halen saldırmaya devam ediyorlar. Ve diyor ki kendimizi savunmak zorundayız diyor. Çocukları öldürüyorlar. Sivillerin yaşadığı yere roketler atıyorlar. Scud füzelerini atıyorlar değerli izleyicilerimiz. Maalesef. Üzücü bir durum. İki büyükelçinin bir araya gelmesi de şu dönemde haber değeri taşıyan bir durum değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, önemli bir konu var. Bizim vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir durum. Bremen'de yaşanan bir olay, akıllara durgunluk veren bir olay. Bir sağlık skandalı, bir doktor skandalı. Evet. Nasıl anlatılır bilmiyorum ama çok üzücü bir olay. Düşünün. Hastaneye gidiyorsunuz. Bir probleminiz var. Atıyorum. İşte dalağınızda bir sorun var. Sizin midenizi alıyorlar. Midenizde sorun var ya da böbreğinizi alıyorlar. İşte bak tam böyle bir olay yaşandı.
Kerim Ramazan Uçar 5 Ekim 2017'de ameliyat oluyor. Nerede oluyor? Klinikum Bremen Profes Kinderklinik. Burada ameliyat oluyor. Dalağı alınacak. Ama Kerim Ramazan Uçar'ın dalağı yerine böbreğini alıyorlar. Evet, dalağı yerine böbreğini alıyorlar. Yanlışlık oldu diyorlar. Kusura bakma diyorlar. Böbrek gitti. Bak dalak almaya gidiyor. Bu kardeşimizin böbreğini alıyorlar. Sonra mahkemeye veriyor. Yaklaşık 3 yıl sürüyor. Bremen Eyalet Mahkemesi de nasıl karar veriyor tahmin edin. Doktora falan ceza yok. Hiçbir şey yok. Sadece 90 bin euro tazminat ödemesine karar veriyorlar. Bak böbrek gitti. Mevzu para değil burada. 90 bin euro değil, 900 milyon euro da olsa bu kardeşimizin böbreği bir daha geriye gelmeyecek. Böyle bir rezalet, böyle bir sağlık skandalı inanılır gibi değil. Düşünsene hastaneye gidiyorsun. Ameliyat olacaksın. Zaten başlı başına bir şey ameliyat. Dalak alınacak, böbreğin gidiyor. Kusura bakma diyorlar ya. Biz hata yaptık diyorlar. Kusura bakma. Kusura bakma. Mahkemeye veriyor. Mahkeme 3 yıl sürüyor. Olay belli, 3 yıl sürüyor bak. Doktora, bunu yapan doktora hiçbir ceza falan yok. Bu kardeşimizin artık böbreği de yok. Tek böbrekle yaşıyor. Ve mahkeme 90 bin euro ceza veriyor. Bu kadar. Bak birine yanlışlıkla şöyle vursan 6 ay yatarsın içeride. Adamın böbreği gitmiş. Doktora ceza falan yok. Sadece 90 bin euro. Bak birine dokunsan, adama vursan cezaevine girersin. Adamın böbreği gitmiş ya. Bak böbreği. 90 bin euro. Kerim Ramazan Uçar. Konuşunca da niye konuştun diyorlar bazen bize. Niye? İnanılır gibi değil. Değerli izleyicilerimiz, bugün aldığımız bir haber bizi çok etkiledi. Bunu sizinle paylaşmak istiyoruz. Elazığ'da bir evde yangın çıkıyor. Ama öncesi anne 3 çocuğunu evde bırakıyor. Bir tanesi 8 aylık, bir tanesi 2 yaşında, bir tanesi de 4 yaşında.
Ekonomik olarak dar gelirli bir aile. Zemin katta oturuyorlar. Komşuya gidiyor. Ne için gittiyse artık 3 çocuğu evde bırakıyor. Elektrik kontağı diyorlar. Sonra evin perdeleri tutuşuyor. Artık elektrik kontağı mı ya da 4 yaşında olan çocuk mu oynadı bir şeylerle. Anne bayağı bir zaman olmuş gitmiş çünkü. Perdelerin yandığını ve evden dumanın çıktığını görüyor komşular. İtfaiye haber veriyorlar. İtfaiye geliyor. Ama 8 aylık bebeğin hayatını kaybettiğini görüyorlar. 2 yaşındaki çocuk çok ağır yaralı. 4 yaşındaki çocuk da yaralı. İkisinin de vücudunda ciddi yanıklar var. Ve hayatını kaybediyorlar. Şimdi geçtiğimiz günlerde yine Almanya'dan bir haber vermiştim ben size. Bir sabah engelli olan, yürüme engeli olan anne 7 yaşında, çocuğu o da yürüme engelli ve 13 yaşında normal olan, yani yürüme problemi olmayan bir çocuk evdeler. Baba da sabah kapıyı kilitleyip işe gidiyor. Evde yangın çıkıyor. Artık ne için çıktıysa bilinmiyor. Evde yangın çıkıyor. Komşular balkondan bizi kurtarın diye bağıran 13 yaşındaki çocuğun sesini duyuyorlar. Kapıyı aç diyorlar, kapı kilitli. Kapı kilitli. Komşusu hemen itfaiye polisi arıyor ve diyor ki yangın var, kapı kilitli, baltalarla gelin diyor. Tabi onlar gelene kadar o yürüyemeyen anne, yürüyemeyen 7 yaşındaki çocuğu hayatını kaybediyor. Öbür o çocuk da ağır yaralı. Kapıyı kilitlemiş gitmiş baba. Niye kilitlemiş bilmiyoruz. Belki işte ailesini korumak için, ne bileyim, bilmiyorum yani. Şimdi Elazığ'daki bu olay da benzer. Ya mübarek 8 aylık bebeğim var. Tamam, niye gittim bilmiyorum ama biri 2 yaşında, biri 4 yaşında. Bak çocuklar var. Belli uzun süre gelmemişsin. Yani ev yanıyor, tutuşuyor, dışarıya dumanlar çıkıyor. Ondan sonra çocuklar yanıyor. Ondan sonra komşular görüyor. Bak ne kadar uzun bir zaman. Demek ki sen gitmişsin. Ya yapmayın kardeşim böyle şeyler. Bak bu haberler tamamen cehaletle ilgili haberler bak. Yazık değil mi ya, bak 8 aylık bebek kundağında, beşiğinde 2 yaşında çocuk. Almanya'daki olay da öyle. Kapı kilitli. İki engelli anne ve çocuğu, onlar da yanarak can verdiler.
Çok üzücü. İnanılır gibi değil. Yani bu haberler vermek tabii bizim de hoşumuza gitmiyor ama bir şeylerden bizim de ders çıkarmamız gerektiğine inanıyorum değerli izleyicilerim. Yoksa inanın bana ders almadıkça daha çok acı yaşayacağız. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bizler defalarca sizleri uyarıyoruz. Bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı dolandıranlarla ilgili. Bazı sosyal güvenlik uzmanları, eskiden biliyorsunuz holdingçiler vardı. Bilmem ne holding, bilmem ne holding, dünya kadar paraları aldılar gittiler. Şimdi bazı sosyal güvenlik uzmanları seni emekli edeceğim, bilmem şunu yapacağım, bunu yapacağım diye, biliyorsunuz finansal bilgi paylaşımı var. Yani Türkiye'deki bankada bulunan paralarınızın yaşadığınız ülkeye bildirilmesi. Şimdi de bunlarla ilgili dolandırıcılıklar yapıyorlar. Dikkat edin, dikkat edin. Şimdi